Yani bir anda şimdi Metin Hoca da gelmiş herhalde. Onu da dinleyelim.
Evet, hemen sağ yanımıza bir bakalım Metin Diyadin neler aktaracak.
Evet.
Sonay Teker'e İzmir Atatürk Stadı'na bırakıyoruz sözü.
Teşekkür ediyorum Ahmet Onur Kılıç. Sevgili hocamızın, sevgili Metin Diyadin'in yüzüne bakıp da yüzünden düşen bin parça gibi sakın 3 puan kaybettiğini sanmayın. Güzel bir oyuna 2-0 net bir galibiyetle ilk kez seyircinin önünde o psikolojik eşik de o aşıldı. 3 puanla tanıştınız. Ama hocam biraz da üzgün görünüyorsunuz. Neden acaba?
Yo, size öyle geliyor.
Bugün peki ben yanlış algılamış olabilirim. Bir değerlendirme alalım o zaman sizden kısaca.
Ya vallahi ilk yarı <clears throat> kapanan bir takıma, yani yarı sahada oynadık. Çok fazla pozisyon üretmekte zorlanıyorsunuz. Tamamen kapanan bir takımı. Buna rağmen oyunun bütün kontrolü bizde. Bütün pas trafiği bizde oldu. Az sayıda pozisyon doğal olarak ortaya çıktı. Tabii bunu arttırmak zaman içinde önemli. Ancak bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Özellikle bizim oynadığımız maçlarda. Rakiplerin kapanarak oynaması doğal olarak her takım olduğu gibi bize de sıkıntı yaratıyor. Ancak ilk yarı sabırlı, pasa dayalı ki ilk defa bu kadar <clears throat> pasa dayalı bir oyun oynadık. İkinci yarı biraz skoru koruma çok arzu etmedim yani. Daha pasla beraber defansın arkasına daha iyi koşular yapıp sayıyı arttırabilirdik ama belli bir dakikadan sonra da psikolojik skoru korumaya gitti oyuncu grubu. Çok arzu etmesek de. Ancak bu ligde maçları görüyorsunuz. 2 gol, 3 gol, 5 gol oluyor maçlarda. Bu ligde kontrollü oynamak durumundayız diye düşünüyorum. Sonuçta da çok büyük, çok önemli bir mücadele verdi oyuncular. Hepsini tebrik ediyorum. Yani özellikle son bölümde skoru koruma gibi de olsa bu da önemli bir meziyettir. Bir takım için, takım olma adına. Bunu yaptı oyuncular. Ya skoru daha erken arttırabilirdik ki yapmamız gerekirdi ama biraz tek sıkıntı taraftarında biraz anladım ben sizin söylediğinizi, çok arzu etmesek de biraz serzenişte bulunduğu bu.
Sizi gülerken görmek çok güzel.
Yok yok. Yok, tabii ki biz de üzülüyoruz ama şunu herkes bilmeli yani. Tabii ki ben de kenardan <clears throat> daha fazla gol üretme, daha önde oynamayı tabii ki arzu ederiz ama bu ligin mücadelesinde böyle skoru yakaladığınızda rakibin bütün riskleri alması, bizim oyuncu grubunun da skoru koruma içgüdüsü Türk futbolunun biraz sıkıntısı. Bundan dolayı da çok arzu edilen gibi görünmese de yine top bizde ama söylediğim gibi yani ikinci yarı <clears throat> aslında bizim takımın Ki daha fazla defans arkası koşularla pozisyon üretmemiz lazımdı. Orada sıkıntı olunca da rakibin uzun yüksek toplarla karambol pozisyonlar bulma. Böyle durumlarda da başınıza da iş gelebilir ama açıkçası da önemli bir yer atlattık. Kayseri Erciyes takımı <clears throat> belki maçtan önce puan durumundan dolayı çok rahat geçilecek gibi düşünür ama biz teknik adamlar böyle maçlardan daha fazla çekiniriz. Çünkü kaybedilecek puanlar sıkıntı yaratır hedef anlamında. Onun için de bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Özellikle mücadelede dolayı hepsini tebrik ediyorum.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Evet, Ahmet Onur Kılıç, Metin Diyadin ikinci yarıda takımımız geri çekildi. Bu istediğimiz bir şey değildi. Ama psikolojik olarak bazen böyle olabiliyor. 2 puan, 3 puan aldığımız 2 golle için çok mutluyuz dedi. Bir de tabii asık suratla gelmişti ama röportajımız sırasında Metin Diyadin'i de gülmeyi başardık diyebiliriz. Ve sözü tekrar sana ve konuğuna bırakalım.
Çok teşekkürler. Bu başarılı röportaj için ve yine o güzel notlar için Sonay Teker'e de çok teşekkür ediyoruz ve biz